Allah Teala şöyle buyuruyor. İçinizden insanları hayra çağıracak, iyiliği emredecek, kötülükten alıkoyacak bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. İyiliği emretmek ve fenalıktan sakınmak hususunda birbirinizle yardımlaşın. Günah işlemek ve düşmanlık yapmakta yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Bir gün ashab Peygamberimize Hazreti Ali'yi niçin çok sevdiğini sordu. Hazreti Peygamber mecliste bulunmayan Hazreti Ali'yi çağırmaya adam gönderdi ve orada bulunanlara sordu. Birisine iyilik etseniz, o da size kötülük etse ne yapardınız? Cevap verdiler. Yine iyilik ederiz. Yine kötülük yapsa, biz yine iyilik ederiz. Yine kötülük yapsa, ashab cevap vermedi. Başlarını öne eğdiler. Bunun anlamı kötülüğe kötülükle mukabele etmesek bile iyilik yapmaya devam etmeyiz demekti. Bu sırada Hazreti Ali o meclise geldi. Resulullah Hazreti Ali'ye sordu. Ya Ali, iyilik ettiğin biri sana kötülük etse ne yapardın? Yine iyilik ederdim. Yine kötülük yapsa, yine iyilik yapardım. Hazreti Peygamber soruyu tam 7 defa tekrarladı. Hazreti Ali 7 defasında da yine iyilik ederdim diye cevap verdi. Ashab, ya Resulullah, Ali'yi çok sevmenizin sebebini şimdi anladık dediler.